Ya da bazen çocuktan daha çok korkan anneler var. Ay düştü diye.
Özel Bodrum Kartanesi Anaokulu'nda okulun velilerine uzman pedagog Bahar Atvar tarafından Duyguların Dili adlı bir seminer verildi.
Her yeni deneyimde bir olumsuz ve bir negatif duygu daha yerleştirmeye başlıyoruz.
Okulun çok amaçlı salonunda düzenlenen seminerde uzman pedagog Bahar Atvar, yaşamda ilk duygu ne? Çocuklar duyguları nasıl öğrenir? Ebeveynler duygularını çocuklarına nasıl öğretirler? Konularına değindi. Atvar duyguların farkına varabilmenin davranışları nasıl etkilediğini belirterek duyguları kontrol edebilme becerisi günlük yaşamda uyum için gerekli olduğuna değindi.
Yorgun. Başımız ağrıyabilir üzüldüğümüzde, kimisinin öfkelendiğinde karnı ağrır, işte kimimiz mutlu olduğumuzda işte dediğimiz gibi daha enerjik, daha coşkulu oluruz.
Seminere katılan ebeveynleri aktif olarak duygularını nasıl ifade ettikleriyle ilgili oyunlar oynadı. Etkinlik evde duygu ifadeleri, empatik dinleme yöntemleri uygulamalı olarak duygu kartları ve kalp bağları isimli resim çalışmalarıyla tamamlandı.
Üzüldüğümüzde, kızdığımızda sanki bunların bedensel bir yansıması yokmuş gibi davranmaya çalışıyoruz.